Merhaba TeknoDiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzda gördüğünüz gibi elimizde bir DualShock dört bulunuyor. Bu gamepad'in incelemesini de zaten YouTube kanalımızda paylaşmıştık. Replika bir gamepad. Uygun fiyatlı, yine açıklamalarda ürün linkine ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda elimizde bulunan DualShock dördü nasıl bilgisayara bağlarız ve bilgisayarda ise D S dört Windows programı nasıl çalışır? Bundan bahsedeceğiz. Çünkü DualShock dört Bluetooth bağlantısı ile birlikte bilgisayara rahat bir şekilde bağlayabiliyoruz. Ancak bağladıktan sonra DualShock dördü tam fonksiyonel olarak kullanmak istediğimiz zaman ise buna izin verilmiyor. Ancak göstereceğimiz bu programla birlikte DualShock dördü sorunsuz bir şekilde bütün fonksiyonlarını kullanabileceğiz. İlk olarak açıklamalarda da bulabileceğiniz bu adrese giriş yapıyoruz. Bu adres üzerinden Windows programını indireceğiz ve indiriyoruz. İndirme tamamlandı gördüğünüz gibi. Programı klasörünü açtığımız zaman bu şekilde bir dosya klasörü bizleri karşılıyor. Programı açmadan önce elimizdeki DualShock dördü Bluetooth moduna alıp bilgisayara bağlamamız gerekiyor. Bluetooth moduna almak için ise ortadaki PlayStation logolu tuş ve Share tuşuna aynı anda basılı tutuyoruz ve arkada bir ışık yanıp sönmesi gerek. Hemen alıyoruz Bluetooth moduna. Evet, ne kadar gözüküyor bilmiyorum, bakayım şöyle. Bakın görüyorsunuz, yanıp sönüyor şu anda. Şu anda Bluetooth modunda Windows ayarlarına giriş yapıyoruz. Cihazlara geliyoruz. Şu anda Bluetooth modunda ve Windows'tan Bluetooth cihazına bakalım bulabilecek mi? Evet, Wireless Controller olarak çıkmakta. İsim olarak DualShock dört vesaire yazmıyor. Direkt olarak Wireless Controller olarak çıkmakta. Bağlanıyoruz. Bakalım. Ve cihazınız hazır. Buradaki aydınlatma direkt olarak sabit bir şekilde yanmaya başladı. Bu işlemi yaptıktan sonra burada beyaz bir aydınlatma yanıyor. Şu anda bağlantıyı bilgisayara gerçekleştirdik. Sonra indirdiğimiz programı exe dosyasını açıyoruz klasör içinde bulunan ve gördüğünüz gibi program şu anda açıldı. Bizden bir driver indirmemiz gerektiğini söylüyor. Bunu indiriyoruz. Şu şekilde bir driver gerekiyormuş. Her şeyi tamamlıyoruz. Install diyoruz. Bu arada bu programın içerisinde bulunan driverları vesaire tamamladıktan sonra buradaki beyaz ışık normal bir PlayStation dörtte oynarcasına mavi yanmaya başlayacak. Birazdan göreceğiz onu. Finish diyoruz. Install complete dedik. Driver'ı indirdi ve şu anda kuruyoruz. Gerekli driver'ları tamamlıyoruz. Bu işlemleri tamamladıktan sonra bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Evet, bilgisayarı yeniden başlattık. Bilgisayarımız açıldı. Tekrardan D S dört programını açıyoruz.
Ve gördüğünüz gibi bilgisayardan bir ses geldi ve buradaki beyaz aydınlatma mavi yanmaya başladı. Şu anda ekranda da gördüğünüz gibi zaten Bluetooth bağlantısıyla birlikte gerçekleştiği ve cihazımızın D S dört yani DualShock dört V iki modeli olduğunu görüyoruz. Batarya yüzdesi detayları da aynı şekilde gözükmekte. yüzde altmış ikilik bir şarj oranımız varmış. Edit diyerek burada DualShock dört üzerinde bulunan tuşların ayarlamalarını gerçekleştirebilirsiniz. Yine aynı şekilde touchpad ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Mouse ayarlarınız olsun. Birçok ayarlamalar var. Genellikle ben bu programı kullanırken herhangi bir ayar yapmadım. Çünkü oyun içinde ayarlamalar yapıyorum. Çünkü oyundan oyuna göre değişiyor. Ama burada kendinize göre tuş atamalarını kalıcı şekilde güncelleyebilirsiniz. O size kalmış bir durum. Hassasiyet ayarına kadar bütün ayarlamaları yapabiliyorsunuz. DualShock dört üzerindeki bu rengi program içerisinden değiştirebiliyorsunuz. Şu anda mavi bir renk yanıyor. Bunu siz kendinize göre değiştirebilirsiniz. Şu an renkleri değiştiriyorum ben. Pembe yaptım, kırmızı yaptım, turuncu yaptım, mor yaptım, yeşil yaptım. Telefonu şu anda webcam olarak kullandığım için renk detayı gerçekten aynı renk. Yani şu anda ekrandan hangi rengi görüyorsunuz? Burada da aynı renk olduğunu söyleyeyim. Kameradan tam net gözükmeyebilir. Burada da renkleri ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin siz bundan iki tane aldınız DualShock dörtten. Arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla oynuyorsunuz ve bunu oynarken farklı renklerde ayarlayabilirsiniz. Bu arada DualShock dördü bilgisayara birden fazla bağlayabiliyorsunuz. Yani iki tane DualShock dördünüz vardı veya üç, aynı anda bağlayabilir ve oyun oynayabiliyorsunuz. Profil kısımları var. Burada profilleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin siz Call of Duty oynayacaksınız ve bunu oynarken bir profil tuş ataması yapıp kaydedip o profili sadece o oyunda oynamak istiyorsanız profil atamalarını gerçekleştirebilirsiniz. Yani mouse, klavye gibi makro atamaları, tuş atamaları gibi bunu da bu şekilde yapabiliyorsunuz program içerisinde. Auto profiller var. Bunlar da Steam oyunları olsun, başka programlar olsun, otomatik profilleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayarlar kısmında da yine dediğimiz gibi kendinize göre bütün ayarlamaları gerçekleştirebilirsiniz. Burada program içerisinde bulunan dili de değiştirebiliyorsunuz. Ancak Türkçe desteği bulunmuyor maalesef. Bilgisayar açıldığı andan itibaren programı açmak isterseniz de yine başlangıçta görev çubuğunda küçültüp arka planda programı çalıştırabilirsiniz bilgisayar açıldığı andan itibaren. Bu şekilde ayarlamalar gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin çarpı tuşuna basıp programdan çıktığınız an yine aynı şekilde görev çubuğunu alıp küçültüyor ve herhangi bir kapatma durumu söz konusu olmuyor. Dediğim gibi bu ayarlar kısmı biraz da kişiye kalmış bir durum. Ama genel kullanımına baktığımız zaman ben çok ayarlarla oynamadım açıkçası. Burada DualShock dördün şarj yüzdesinin gözükmesi gerçekten İyi bir durum çünkü örneğin bir şarj kablosunu takmak için bir tahminde bulunabilirsiniz şarj noktasında. Bu yüzdesel olarak gözükmesi güzel. Ek olarak program açıkken DualShock dördü şarja takalım. Şöyle kabloyu takıyorum ve şu anda da geldi. Bakın taktığınız zaman yüzde seksen bir artı diyor. Yani şu anda şarj oluyor diyor ama az önce altmış iki idi. Nasıl seksen bir oldu? Mesela çıkartalım. altmış iki oldu. seksen bir olayını ben açıkçası çözemedim. Genellikle normalden daha fazla gösteriyor şu anda. Ama şarja taktığımız zaman dediğimiz gibi burada artı ikonu çıkmakta. DualShock dördü kolay bir şekilde bilgisayara bağlayabilir ve bütün fonksiyonlarını kullanabilirsiniz. Bütün fonksiyonları dediğim işte DualShock dörtte bulunan titreşim özelliği. Mesela Forza oynayacaksınız. Normal Bluetooth moduyla bağladıktan sonra gamepad kullanılıyor. Ancak D S dört Windows programını kullanırsanız titreşim özelliğini de aktif olarak kullanabiliyorsunuz ve bildiğimiz PlayStation konsolunun tüm fonksiyonunu kullanmış oluyorsunuz bu şekilde. Bu videoda D S dört Windows'un detaylarına baktık. DualShock dördü bilgisayarınıza bağlayarak tüm fonksiyonlarını bu programla kullanabilirsiniz. Buna benzer videolar için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.